Hayallerimin ete kemiğe bürünmüş halisin. O kadar güzel, o kadar güzelsin ki büyülenmiş gibi hissediyorum. Buna benzer bir sürü iltifat sözlerini herkes duyabilir. İltifat nezakettir ayrıca, karşı değiliz. İltifat etmek de gerekir. Fakat iki güzel sözle yelkenleri hemen suya indirivermek, iltifatla ayaklarımızın yerden kesilmesi ve iltifat edene doğru şöyle bir ayaklarımız, kalbimiz, aklımız kayıyorsa burada ciddi bir problem var demektir sevgili dostum. Güzel sözlere kapılıverenler aslında kendileriyle barışık değillerdir. Sana düşen kendi değerinin farkında olmak, kendi güzelliğinden emin olmak. Sana düşen kendini beğenmek. Kendini beğenen, iyi özelliklerinden emin olan insanlar iltifat duyduklarında şöyle bir duyguya kapılmaları gerekir. Evet tamam, teşekkür ederim. İltifat güzel ama benim dış görünüşüm, fiziksel yapım dışında başka hangi özelliklerimin farkındasın? Benim kişiliğim, hayata bakış açım, karakterimi netleştiren kendime özgü özelliklerimle ilgili neler var? Sadece dış görünüşe yönelik sözlere ve iltifatlara kabul edip daha temkinle yaklaşmak gerekiyor. Bize iltifat eden sanki bize dünyaları bağışlıyormuş gibi, sanki bizim çok çok gizli, fark edilmeyen, kimsenin fark etmediği bir özelliğimizi fark etmiş de bize söylüyormuş gibi bir illüzyona kapılırsak üzülürüz. İltifatlar bizim için bir yem olur. Ve o yemi yuttuktan sonra da iltifat bizim huzursuzluğumuzun, hüsrana uğramamızın güzel sebebi olur. Asıl değerli olan ne? İnsanların sizde anlaması, görmesi ve fark etmesi gereken şey ne? Herkesin gördüğü fiziksel özelliği tekrar size söylemesi kişinin ne kadar değer ifade ediyor acaba? Yoksa sizin ruhunuz, kalbiniz, fikirleriniz, kişiliğiniz, karakteriniz, yaşama bakış açınız, sizin hayatta değerli bulduğunuz şeyler, anlamlı bulduğunuz şeyler, bütün bu özelliklerinizle beraber bir insanın sizi kabullenmesi ve size saygı duyarak size yaklaşımda bulunması mı değerli? Yoksa herkesin bir bakışta gördüğü kaşınızın, gözünüzün, bedeninizin, dışsal özelliklerinizin size iltifat, güzel söz şeklinde yansıtılması mı? Hangisi değerli dostum? Kendi değerini bil, kendi beğenilecek noktalarının farkında ol ve iltifatları olgunlukla kabul et ve ama bunun bir değer ifade etmediğini de bil. İltifat sana bir değer katmaz. Sende olan değerin fark edilmesi anlamına gelir. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.